Efendim herkese selamlar. Bu videomuzda kablosuz bir parti hoparlörü inceleyeceğiz. Robx firmasının R seksen bir modeli. Sizlerle beraber kutusundan açacağız ve tüm özelliklerine, tabii ki en başta ses performansına birlikte bakacağız ama bu hoparlörün bence eğer iyi çıkarsa önemli noktası şu. Biliyorsunuz parti hoparlörü dediğimizde aklımıza gelen ilk firmalardan biri J B L, en ünlü firmalardan biri J B L ve kontrol ettiğimde bu modelin benzer versiyonu J B L'de yaklaşık yirmi beş bin T L. Bizim inceleyeceğimiz Robx'in R seksen bir modeli ise yaklaşık böyle altı bin beş yüz T L civarında, yani dört katı daha ucuz. Bakalım nasıl çıkacak? İsterseniz hemen ilk kutu açılışını yapalım ve beraber bakalım. Evet, kutudan tabii ki ilk olarak hoparlörümüz çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bir hayli altmış watt kapasite gücünde bu arada. Hatta şöyle yapalım. Ben şimdi şunu bir bırakayım. Arkadaşlar kutudan cihazın kendisiyle beraber bir kullanım kılavuzu, içerisinde cihazı şarj etmemiz için bir tane U S B, e, tip C kablosu, bir tane de A U X kablosu çıktı. Şimdi kutu üzerinde bazı bilgiler var. Bunlar önemli. Birincisi I P altmış yedi suya ve toza dayanıklılık sertifikası var. Yani böyle işte havuz başında, deniz kenarında vesairede kullanımı uygun. R G B aydınlatmaları varmış. Bakacağız. T V S stereo ve on bin miliamperlik bir batarya var içerisinde. İsterseniz bu cihazı aynı anda bir power bank olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani telefonunuzu vesaire şarj etmek için de kullanabiliyorsunuz. Kutuyu gönderiyorum. <clears throat> Göndermiyorum. Şurada da bazı özellikler var. altmış watt gücünde. Zaten birazdan deneyeceğiz. Şurada iki tane E Q modu olduğunu yazmışlar. Hem iç mekan hem de dış mekan için önceden tanımlanmış iki tane E Q modu varmış. Onları da bakacağız ve genel özellikleri de yine buraya yazmışlar. Şurada fark edebileceğiniz üzere arkadaşlar bazı tuşlarımız var. Hemen uzun mu basacağız acaba? Şuradan açalım. Evet, ürün açıldı. Sesi...
Bluetooth mode.
Evet, şu anda Bluetooth modunda olduğunu belirtti. Ben hemen telefonumla bir eşleştireyim önce. Burada fark edebileceğiniz üzere hemen telefonum gördü. Ve evet, eşleşme sağlandı. Hoparlörün hem bir tarafında hem de diğer tarafında aynı zamanda önde olmak üzere bir R G B aydınlatmamız var. Bunu şöyle göstereyim. Şurada bir R G B tuşumuz var. Şu an mesela sabit mavi renk oldu. Böyle yanıp sönüyor. Bir daha basıyorum. Kırmızı oldu. Yine böyle bir nefes alma efektiyle yanıp sönüyor. Ve aynı zamanda renk değiştiriyormuş. Yeşil oldu. Tekrar bastım. Yeşil oldu. Böyle gidecek herhalde. Mavi, kır-, yeşil, mavi, kırmızı diye gidecek anladığım kadarıyla. Yo, sarı falan. Okey, başka renkler de var.
Aynen, bayağı farklı renklerle devam ediyor. Buna tekrar bastığımda farklı bir efekte yanıp sönüyor. Mavi renkte. Böyle farklı R G B efektleriyle beraber kullanabiliyoruz. R G B tuşu burada. Burada açma kapama tuşu var. Burada artıya bastığımda şu an telefonumda görüyorum. Ses en peak noktaya, yani tepe noktasına ulaştı. Aynı şekilde buradan kısabiliyoruz. Üst bölümünde bir böyle tutamacımız var. Bu şekilde eski Amerikan filmlerinde olur diye o zaman. Gerçi onlar da şöyle oluyordu daha çok, böyle omuzda gidiyordu ama böyle hani elde rahat taşımanız için bir tutamacımız var. Şu arka bölümünde bir bölüm var. Bu bölümü açtığımızda burada bir tane U S B tip C var. Cihazın kendisini şarj etmek için kullanılıyor. Burada farklı cihazlara ses aktarımı yapmak istiyorsak bir tane A U X girişimiz var. Yani üç buçuk milimetrelik aslında standart girişimiz. İki tane de U S B tip A var. Buradan da hem D C out demiş, yani herhangi bir işte telefonu vesaire şarj etmek için kullanabiliyoruz. Burada da bir tane U S B cihazı bağlayabilmemiz için yine tip A formunda bir tane de U S B'miz var. Bunu tekrardan şöyle kapatayım ve artık herhalde bir müzik dinleyelim. Bir de apartman dairesinde yaşıyoruz biz. Bakalım nasıl max sesini bilmiyorum ama altmış watt olunca birazcık komşuları rahatsız edeceğiz. Saat şu an çok geç değil, erken. Ozan Bey, bir şarkı alalım.
<laughs> Bana böyle sorunca çok geriliyorum ya.
Tamam ya, vazgeçtim. Ben, ben açarım bir şey. Arkadaşlar mecburen telifsiz bir şey açmam lazım. Ben onu unuttum. No copyright sounds'tan açacağım.
You well, but I want you by my side in my day. I know I'm a fool, I don't even care. I want you to listen what I say. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I'm not ready for love. I need my time.
Şimdi benim ilk yorumum, Ozan da bu ses işlerini sever, onun da yorumunu alacağım. Maksimum seste dinledik arkadaşlar ve aslında hani dışarısı için bence maksimum ses şiddeti hayli hayli yeter. Yani bir çardağa, bir işte plaja, havuz başına falan götürdüğünüzde anlaşılmıştır zaten. Çok ciddi bir ses çıkartıyor ve vokal girdiği zaman vokali hiç bozmadı. Çok temiz bir şekilde vokal sesini verdi. Şu yanlardaki titreşimlerden anlayabileceğiniz üzere tabii bu kadar büyük bir hoparlör alanınız olduğu zaman hem zaten altmış wattlık güç var. iki tane tweeter, toplamda dört tane hoparlörü var. Bas şiddeti anlamında da hani büyükçe bir hoparlöre sahip olduğunuz zaman onun da bir avantajı oluyor. Ben şimdi bir de sevdiğim, hani daha önce bildiğim bir şarkıyı da dinleyip yorumlamak istiyorum ama Ozan Bey bir yorumunuz var mı?
Abi biraz tizler patlıyor ama son şiddette olduğu için mi patlıyor onu bir bakmak lazım.
Deneyelim. Biraz daha kısıp şey yapalım. Çok en yüksekte şu an çünkü. Mesela şu an yüzde altmışı aldım.
A little more. I'm not ready for happy love. I'm walking home, I'm walking home. I've never been this way.
En yüksekte değilken daha oturaklı ses doğal olarak ama ben bir de böyle bir normalde bildiğim, dinlediğim bir şey açmak istiyorum.
Kesinlikle.
Arkadaşlar bilerek elime aldım çünkü masada tuttuğunuz zaman ister istemez masayla beraber de titreştiği için sesi etkileyebilir. Bu arada Ozan şey söyleyeceğim. Bizim bir önceki kulaklık videosunda tiz arttırıcı olarak kalmış. Düze aldım Spotify'dan ve en son o gitar solosu düze geçtiğimde o tizler mesela çok daha iyi dengelendi. Yani ben ses performansına kendi bulunduğu fiyat segmenti dolayısıyla gayet okeyim. Sen ne düşünüyorsun?
Bence de gayet iyi ya.
Değil mi?
Evet.
Yani burada benim dikkat ettiğim iki tane şey var. Bir, ses şiddeti ne kadar yukarı çıkabiliyor? Çünkü böyle bir ürün aldığınızda gerçekten hani işte bir parti hoparlörü olarak geçtiği için iyi bir seviyeye çıkması lazım. Bir ikincisi, bu tip ürünlerde en önemli konu o ses yüksekliğine çıktığınızda sesi bozuyor mu? Onu da bence en iyi vokallerde anlıyorsunuz ve ilk dinlediğimiz şarkıda gerçekten çok temiz bir vokal vardı. Ürün bu arada arkadaşlar üç nokta iki kilogram. Yani bilerek ayağa kalktım ki hani şöyle taşıdığımızda nasıl taşırız diye. Yani bana şu an öyle çok ağır gelmiyor. Kolayca taşırım bir yerden ama tabii uzun sürerse bir yerden bir yere gitmem biraz zor olabilir ama şu işte tutamaç bayağı kolaylaştırmış yani böyle çok rahat taşırım bir yere. Zaten büyük ihtimalle bu ürünleri kullananlar böyle arabayla falan bir yerlere gittikleri için arabaya atar taşırsınız. Videoda göstermediğim bir şey, bir oturayım. Bu iç mekan ve dış mekan sesi ayarlamak için arkadaşlar en soldaki şuradaki tuşa basıyoruz ve biz biraz önce test ettik. Anlatması biraz zor ama outdoor modunda sanki ses bir kademe daha yüksek ve böyle sesi duyarken sesin böyle daha açık bir şekilde duyulduğunu hissediyorsunuz. Oğlum. Gel buraya. Gel buraya.
Az önceki sesi yapan arkadaş da bu. Dur oğlum, video çekiyoruz. Kutu gördü ya. <laughs> Böyle tutacağım seni. Sesi indoor, yani iç mekana aldığınızda da arkadaşlar ses kademesi bir kademe böyle sanki daha kısılıyor ve daha derli toplu, daha böyle dışarıya yaymayan bir ses veriyor. Bu gerçekten anlatması çok zor. Bakalım şimdi her iki şekilde de size dinleteceğim. Bakalım siz farkı anlayabilecek misiniz? Şu an iç mekan modunda. Biz de zaten az önceki testleri indoor modda, yani iç mekan modunda yaptık ama bir tekrar açayım.
I want you to listen what I say. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing.
Şimdi aynı yerden.
Outdoor mode. Listen what I say. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing.
Evet ya, bence doğru yorumluyoruz. Outdoor modunu aldığımızda ses biraz daha böyle açık profilli ve daha yüksek gelirken indoor modunda biraz daha derli toplu ve böyle bir kademe daha e, kısık gibi geliyor. Hemen powerbank özelliğini test edelim. Benim burada kullandığım iPhone'um var. Şuradan bir kablo yardımıyla çıkışta şarj edelim. U S B'yi taktım. iPhone'uma da taktım. Gördüğünüz gibi direkt olarak şarj oluyor. İçerisinde on bin miliamper bir pil olduğu için ihtiyaç duyduğunuz anlarda bunu bir powerbank olarak da kullanabiliyorsunuz. Mantıklı bir çözüm olmuş. Şu anda zaten telefonumu şarj ediyor. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, içerisindeki on bin miliamperlik batarya ile yaklaşık on iki saatlik bir kesintisiz çalma süresi vaat ediyor Robx'in bu modeli. Ürünün kendisini de şarj etmek istediğinizde yaklaşık dört beş saatlik bir şarj süresi alıyor. Tabi zaten hani on bin miliamper olduğu için geceden bırakırsınız büyük ihtimalle. Sabah zaten dört beş saatte tam şarj olmuş olur. Valla benim fikrimi soracak olursanız, eğer bu tarzda bir büyük parti hoparlörü almak istiyorsanız ve hani videonun başında söyledim işte J B L gibi böyle yirmi beş bin liralara varan bir para ödemek istemiyorsanız bence hani kıyaslama yaptığımızda altı bin beş yüz liraya sunduğu ses şiddeti, ses performansı ve onunla beraber diğer özellikleriyle gayet alınabilir bir ürün olarak duruyor. Eğer ürünü benden geri aldırmazlarsa, durursa ben bu ürünü daha uzun vadeli de kullanıp size daha sonra bir uzun kullanım testi gibi deneyimlerimi paylaşırım. Ama şu anlık ilk deneyimimde özelliklerini ve fiyatını düşündüğümüzde benden geçer not aldı. En önemli Zaten duyduğunuz sesin kalitesi, bir hoparlörden bahsediyoruz sonuç olarak. Siz neler düşünüyorsunuz? Bu tarz ben hiçbir hoparlöre sahip olup kullanmadım. Kullanıyorsanız sizin yorumlarınız, beklentileriniz neler? Yorumlar bölümünde benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz.